Hadi. Seni kaldıracağım. <laughs> Çık bakalım. Sağ ol. Beni izle. <laughs> Hay aksi. <laughs> İyi misin? <laughs> evet. Şimdi ne yapıyoruz? Sabret. <laughs> Yukarıya. Cidden mi? Evet. <laughs> Dikkatli olmam lazım. <laughs> Güvence olduğuna emin misin? <laughs> Hayır. Hadi gel. Bu taraftan. Asavın yerinden uzaklaşıyoruz. Farkında mısın? Evet, uzun yoldan gidiyoruz. Hep geç kalmana şaşmamalı. 지금 어디 bekle. Gerçekten de dedikleri kadar varmış. te geliyor falan diye. Tamam, anlaştık. İleride. <gülüyor> Kahretsin. <gülüyor> İstersen ucuza büro malzemesi var. İş üstünde hep konuşur musun? Evet. Gördün mü? Çok da kötü değilmiş. Değilmiş işte. Bu iş çok uzun sürmez. O da olur tabi. Bulalım şu diski. Çok teşekkürler canım. Arkamızı kolla tamam mı? Tamam. Tamam. Sanki antika dükkanına geldik. Bizimki boş durmamış. Sence hepsi ne kadar eder? Başlattığı isyanı uzun süre devam ettirebilecek kadar. Zenginlik tanrıçası. Seni rahatsız etmiyorum. Bunlar Hindistan'a Benim savaşım değil. Hı. Sala ve de kaplan. Belki de düşündüğümden yakındır. Aa, korkunç. Tüm meraklı kediler burada. Biz de dahil. İyi dedin. Hmm, Hintli Hristiyan. Buldun mu? Hayır, bakıyorum. yok eden ve dönüştüren Kimse fark etmez. Bunu alayım. Teyze. Gel buraya. Umut vaat ediyor. Bu kilitli. Hallederiz. Ne haritasıymış? Batı katlar. Oysalab bölgesi. Lanet olsun. Önemli değil. Zaten bildiğimiz şeyler. Ne? <laughs> Ah. Ben de mi? Olmaz. Ah. Ah. <laughs> Bu çok güzel. Arayın, Siktir, gitme bak. <laughs> Nadine, Ross. Bu ne güzel sürpriz. Aa, aa, dikkat edin kardeşlerim. Onu sakın hafife almayın. asa Ah olacak iş değil. Yıllara meydan okumuşsun, adeta. Çok naziksin. <laughs> i̇ş maruzsun. Shoreline'ın başına yeni biri geçmiş. Sadece geçici bir şey. Üstesinden gelinir. Tabi, tabi. Çok yazık. Senin ayarında biri işimize yarardı. Niye buradasın? Ve bu senin uzmanlık alanın bile değil. Gerçekten çok hoş bir koleksiyon olduğunu söylemeliyim. Chloe Fraser. Antika koleksiyoncusuyum. Hırsız. Bir hırsızla mı çalışıyorsun? Efendim, bir sorunumuz var. Efendim, Pink Lotus. Tüm ekibimiz öldürülmüş. Tamam. Hemen geliyorum. Ah evet iyi hatırlattın. En başta senin çok sıradan bir isyancı olduğunu sanmıştım. Ama bir şekilde Hoysalı İmparatorluğunu bulmayı başardın. Hiç fena değil. Ama en büyük hazineleri Ganesh'in fil dişi. İşte onu bulmak hüner ister. Ne yapıyorsun? Üç Pers istilası üç ayrı savaş ve onca yılın ardından kimse onu bulabilmiş değil. Yaklaştık. Kayboldunuz ve kaybolduğunuz bu karma karışık labirentten çıkmayı başarabilmek için bu parçayı nasıl çözeceğini bilen birine ihtiyacın var. Oysa da toplumu hakkında engin bilgileri olan birine. Aynen öyle. Kültür ve tarih alanında uzman birine. Fiyatlarım çok uygundur. Davamızı kendi ceplerini doldurmak için su istimal edecek bir asala. Hı. Bu hayır mı demek? Hayır gibi geldi. <laughs> Cesursun. bunu sevdim. Ama daha fazla sözde uzmana ihtiyacım yok. Vurun ve nehri atın. Gerek yok. Biz kendimiz atlarsın. Kaçırmayın. Benim neyim? Benim ne demek? Atlıyoruz. Hadi, neyse geçmemiz gerekiyor. Durma, gel. Orada ne yaptın sen öyle? İşimizi gördü ama değil mi? Beni satacaktın değil mi? Buna doğaçlama deniyor güzelim. Bir de kendine profesyonel diyorsun. Bu ne demek oluyor şimdi? Bizi yakalamasına izin verdin demek oluyor. Yüzde elliyi hak ediyor musun emin değilim. Biliyordum. Demek beni satacaktın. Huylu huyundan vazgeçme. Benim hakkımda bir şey bilmiyorsun. Not ettim. Bana ihanet eden son kişi artık o. İşte nehir. Evet umarım adamın oradadır. Kahretsin. Evet, tepki iyi olacak. Hadi! Hemen arkamda! şanslıyız. En azından sağnak yok. No. <Gülüyor> <Gülüyor> Ne durumdayız? Sorun yok. Bir saate varmış oluruz. Harika. Ganes'in fil dişi. Hoysala'nın başkenti boşa yağmalanmamış. Şuna bakar mısın? Şans var mı? İhtiyacım yok. Bence fazla şans göz çıkarmaz. Aklın hala Asav'ın o sözde uzmanında mı yoksa? <laughs> Endişelenme. Asav, Gat dağlarına varmadıysa bile ensenizde olacak. Ayrıca tonla silah, aracı ve yüzlerce adamı var. Dediğim gibi. Boşuna endişelenme. Bu anahtar gibi bir şey. Olabilir. Bir bakalım. Pekala. Üçlü mızrak. Ganesh'in silahıydı. Yay ve ok da... Paraşrama'nın... ...ve... ...balta da... Şiva'nın hediyesi. Büyük savaş. Ne? Ganesh'in dişini kaybettiği savaştan bahsediyorum. Bana kalırsa bu sembolleri bulabilirsek dişi de buluruz. Hiç fena değil Freezer. Evet şey. Babam sağ olsun işte. Hint mitleri onun olayıydı. Babasının kızı. Gurur duyuyordur. <laughs> Sabah oldu sayılır. Gidip hazırlanayım. İyi işte. ah hesaplaşmak için biraz zahmetli bir yol. Vicdan meselesi işte o kadar. <laughs> evet. Güzel manzara. Baksana. Gerçekten garip. Güvenmediğim için üzgünüm Chloe. Foysalı bu mu? Oysala modern bir yapı değil. Yani kesinlikle doğru yoldan gidiyoruz. Ne oldu? Hoşuma gitmedi. Hoşuna ne gitti Hayır. ki? Hayır. Yüz kilometre ilerledik ve asavdan hiçbir iz yok. Biraz olumlu düşün. Belki de onlardan öndeyizdir. Hiç sanmam. Fil dişini bulacağım. Asavı da sen hallet. Anlaştık. Araçta görüşürüz. Tamam mı?